Profesör Özlem.
Arkadaşlar selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ankara trafiğinde bir şehir içi pov videosu çekeceğim. Şöyle sıcaklığı bir tık arttırayım. Üşüdüm ya. Tamam. Şu an Konya Samsun otoyolundayım. Ee, bu Aşti'ye giden taraf Gazi Hastanesi, Gölbaşı bu tarafta kalıyor. Samsun bu tarafta kalıyor. Ankamall, Emniyette sol taraf ileride kalıyor arkadaşlar. Biz buradan nereye gidiyoruz? Kızılay, Ulus civarlarına gideceğiz. Ee, bakalım. Ulus'tan geçmeyiz ya büyük ihtimalle. Kızılay'a gideceğiz de. Bakanlıklar, Kızılay o tarafta bir bölüme gideceğiz. Ben de şu an navigasyon yok. Navigasyon yok çünkü telefon şeyde. Şu an video çekmekle meşgul. Şu Ulus Sıhhiye diyor. Şuradan girelim. Yani size doğaçlama bir şekilde gideceğiz. Varacağım noktaya. Kızılay'a gitmeyi biliyorum tabii ki ama e, gideceğim hastaneye, hani sonuçta Kızılay'a gireceğim yerlerde böyle dar dar ara yollar var. Şuradan Sıhhiye tarafından çıkalım bakalım. Dar dar ara yollar var arkadaşlar. Hangisinden girilecek onu artık kendimiz bulacağız. Kızılay'da Bakanlıklar bölgesinde Liv Hospital Hastanesi var. Belki duymuşsunuzdur. Oraya gideceğim. Önemli bir durum yok. Ee, eşimi hastaneye bıraktım. O sırada da ben boş durmamak için bir check-up yaptıracağım. Bayağıdır bir yaptırmıyorum yani. Böyle bir kan değerlerime vesaire her şeye baktırmak istiyorum. Ankara trafiği böyledir arkadaşlar. Böyle yoğun değil. Yoğun olduğu zamanlar da olur ama bu sıralar fazla yoğun değil. Orta. Yani İstanbul gibi değil. Da şu önümde büyük araç olduğu zaman bütün araba sürme hevesimi gidiyor yani. Şimdi ne diyor? Keçiören, Anıtkabir. Anıtkabir tarafından gidelim biz. Şu şeycik ya da Kızılay. Biz tamam Anıtkabir tarafından gidelim. İyi, pardon şey Sıhhiye Kızılay, şimdi Anıtkabir tarafından bu sefer kaybolacağız. Uğraş dur.
Arkadaşlar bu arada şurası Gençlik Parkı kalıyor. Şu taraf e, Anıtkabir'in olduğu yer. Tandoğan, Bahçelievler bu tarafta kalıyor. Buradan dimdirek gittiğiniz zaman da Sıhhiye Köprüsü'nün üzerine çıkıyor galiba. Yok. Operanın oraya çıkıyor. Bir yan yoldan çıkarsak Sıhhiye Köprüsü'ne çıkıyor. Şu dolmuş önümüzden kendi çekiliyor. Biz devam edelim. Şurası tarihi Ankara tren garı arkadaşlar. Hala aktif. Normal e, banyo trenlerin seferini yapıyor. Bir de e, arka tarafında hızlı tren garı var. Şurası Gençlik Spor Bakanlığı var arkadaşlar. Onun dışında on dokuz Mayıs Stadyumu var. Buradaki Ankara'nın tarihi binaları. Ankara ilk Cumhuriyet kurulduğunda kurulan binalar var burada. Hep eski eski. Ve güzel binalar aslında. Tarihi açıdan önemli ara binalar. Evet. Arkadan radar olan bir araç geçiyor. Bak şeyin çatısında e, radar var. Polis aracının. Yolda giden araçların hızını takip ediyor. Burada hız sınırı kaçtı? elliden fazladır inşallah. Şu sağdan girerek arkadaşlar Sıhhiye tarafına dönüyoruz. Burası opera. Şuradan dimdirek gittiğin zaman e, itfaiye meydanı var. E, Numune Hastaneleri falan var. Etno, Etnografya Müzesi var. Etnografya. Atatürk'ün cenazesinin ilk kaldırıldığı yer biliyorsunuzdur. Yani buralar ta, şurada karşısı Türk Hava Kurumu arkadaşlar. Tarihi açıdan çok önemli yerler var burada. İşte gözüme gelip duruyor. Devam edelim. Şu an arkadaşlar Sıhhiye'ye girdik. Operaya geçtik. Sıhhiye'ye girdik. Yanında mesela mesela Ankara'nın tarihi üniversiteleri var. Neyse Ankara Altındağ diyor. Şuralarda e, şey falan var. Ankara Üniversitesi'nin kampüsleri falan var. Tarihi. Şurası Ankara Adliye Sarayı arkadaşlar. <clears throat> Şu an Sıhhiye'yi geçtik. Kızılay'a doğru giriş yapıyoruz arkadaşlar. Şu gördüğünüz heykelden sonrasında ben Kızılay diyorum. Bize mi çalıyor? Ha, sağ taraftan çıkanlar herhalde. Şu heykelden sonrasını arkadaşlar ben Kızılay olarak adlandırıyorum. Yani zaten buralar Kızılay arkadaşlar.
Çocukken, yani çocukken derken böyle lise, ilkokul çağlarının sonu falan. sekizinci sınıfta mıydı ya? sekizinci sınıftayken o zaman O K S vardı. S B S falan yoktu. Hatta Y G ne değişti onlar ya, çok değişti. Onlar O K S'ye girmiştim. O zamanlar şey vardı burada. S-, dershanem vardı. Dershaneye gelip giderdim. Çok zordu ya. <laughs> Şey yapardım. Dur, polis bekliyor. Kardeşim bir şekilde bir yol ver be. Heh. Kamera da sürekli çukura giriyoruz. İnşallah açısı bozulmuyordur. Ee, burada dershanem vardı. Zor zamanlardı ya. O zamanlar mesela ee, buradan arkadaşlar kırk beş dakika otobüsle benim ev. Gidip gelirdim. Bazen çok acıkırdım. Ben böyle hep boğazına düşkün bir insandım. Bazen dayanamayıp yol parama da ham-, şey yerdim yani. E, poğaça alırdım falan. O zaman bir poğaça parasıyla yol parası aynı paraydı. Yani poğaçalar o zaman bir liraydı. Otobüste doksan kuruş falandı. yetmiş beş kuruştu pardon. yetmiş beş kuruş, e, falan da şey poğaçalar. elli kuruş, yetmiş beş kuruş. Yani Kızılay'da yerine göre değişiyor. elli kuruşa mesela, e, Kızılay'da şu sim şey olur. Simit arabaları falan olur. Onlar mesela ak-, sabahları bir liraya üç tane, akşamları da bir liraya yedi taneye kadar simit verirdi. bir liraya yedi tane simit verirdi. O zamanlar e, değişiyordu yani. Benim aldığım yerde, dershanemin aldığım yerde elli kuruştu. İşte yetmiş beş kuruştu. O civarlarda hatırlıyorum. Yol param da doksan kuruştu. Ee, bazen dayanamazdım açtı işte fazla yediğim için şey yapardım. Yerdim mesela yemeği. Ondan sonra bir daha acıkırdım. Akşama kadar sürerdi. Yol parama da yerdim. kırk beş dakikalık otobüste gidilen yolculuğu ki o zamanlar Ankara'da çok tehlikeli yerler var yani. Benim geçtiğim yerlerde mesela dış kapı falan var. O dış kapının köprü altından falan geçiyorsun. Ulus'tan yürüyerek geçiyorsun. Yani eski yerlerini bilen biliyordur yani. Bu, e, yürüyerek gecenin karanlığında evime gidiyordum. Yani varmam üç saat sürüyordu yani. Trafikte kırk beş dakikada gittiği için hani üç saat kırk beş dakikalık yolu nasıl üç saatte bitirebiliyorsun falan diye soracak arkadaşlar için söylüyorum. İşte trafik olduğu için böyle otobüs kırk beş dakikada gidiyor, duraklarda duruyor falan. Ben de iki buçuk üç saatte o yolu tamamlayabiliyordum. <sighs> Hey gidi günler hey. Ama o zamanlarda böyle yorgunluk falan olmuyordu işte. Yani şimdi ben oradan oraya yürüsem herhalde iki gün yatalak kalırım. Şimdi biz nereden gidelim? Sağdan gidelim bu sefer de. Ayrancı tarafından. Ama burada kaza çıkacak. Bastır bastır.
Ankara'da da şoförler biraz sabırsız. Atlıyorlar her yere. Gerçi her yerde böyle de arkadaşlar. Bizim insanımız sabırsız maalesef. <clears throat> Belki biz de öyleyiz gerçi de. Biz de o insanların içindeyiz yani. Şurası arkadaşlar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin alanı. Buralarda gördüğünüz her yerde böyle sivil polisler, istihbarat insanları var, istihbarat çalışanlar var. Şimdi biz nasıl gireceğiz? Bizim hastane şurada bir yerde olması lazım. Şu sanayi odasının arkasında. Dünya Göz var. Onun arkasında diye biliyorum ama. Ne diyor? Oran, Konya, Cihan. Bu yıl neredeyse hiç hastaneye gitmedim kendim için. Korona dolayısıyla hani kalabalığa girmek, hastanelere için girmek için değil. Ha, şurada Dünya Göz. O zaman biz şuradan bir yerden girelim. Orada zaten videoyu geri girmez kapatacağım. Çünkü girişte otoparkı kendiniz park etmiyorsunuz. Vale var. Valeye veriyorsunuz. Şimdi adam alacak, kamera açık olmaz. <clears throat> O değil, randevu almadık. İnşallah randevusuz alırlar. Normalde alıyorlardı ama koronadan dolayı bir değişiklik olmuş olabilir. Yani devlet hastaneleri gibi randevu yapıyor olabilirler. Burası da arkadaşlar şey diye geçiyor. İşte bakanlıklar bölgesi, Kızılay'ın üstü hemen. Meclis var dediğim gibi. Büyük hastaneler burada. Liv var mesela. Acıbadem var. Dünya Göz var. Ondan sonra Ankara Sanayi Odası var da ne kadar büyükmüş. Demek ki Ankara Sanayi Odası'nda iyi para var. <laughs> Çok önemli binalar var burada arkadaşlar. on beş Temmuz'da buralar, şu adam acayip sabırsız ya. Abicim ya geçebildin mi yani? Ya sinirlenmekte de haklıyım yani. Sağdan sağdan sıkıştırıp duruyor sabahtan beri beni. Susayım susayım diyorum. Allah Allah. Geçemedi, sonunda iyi oldu. Şimdi tekrar U'yu çektik. Kızılay tarafına doğru dönerken sağ tarafa gireceğiz. Öyle hatırlıyorum. Normalde hep karıştırmayayım diye navigasyonla geliyordum. Çünkü burada bir tane sapak atladım mı arkadaşlar çok büyük başına <laughs> belalar geliyor yani. Ee, bayağı bir dolanmak zorunda kalıyorsun. <clears throat> Bak.
Kardeşim buralara park etme, yakarlar vallahi. Evet, şu sahayı hatırladım. Şu yolu hatırladım. İnşallah yemek yedim, kan vermekte sıkıntı olmaz. Şöyle yavaş yavaş geçelim. Hop hop hop. Sen de geç, geç. Bak şu araya da girdiğimiz tam şurada bir yerde olması lazım. Solda. Ay, Allah Allah. Aynen şu büyük gökdelen var ya. Şimdi ben oraya nasıl gireceğimi hesaplayayım arkadaşlar. Aynen burası. Buradan gir, giriş bu taraf mı? Diğer taraf mı? Oo, dolu. Oha. Gerçekten oha. Dur bakalım bir. Önce bir sorsak mı ki ya? Randevusuz alıyorlar mı diye. Sonra valeye versek. Sonra girdim, arabanın çıkışı çok zor oluyor. Hele ki son gelenlere iyice arkalara atıyorlar. Ulan kimse de arabanın içinde şeysiz kalmıyor. Şoförsüz. Bir sorayım iki dakika. Ben geliyorum arkadaşlar. Daha doğrusu arabaya geliyorum. Ben videoyu kapatıyorum. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ankara'nın şehir içini biraz gezdirmek istedim sizlere. O sırada bir Pov video çekmek istedim. Ee, bu tarz videolar için yorumlarda hani önerileriniz varsa önerebilirsiniz. Ben bunları gerçekten dikkate alıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.